kırk yıldır burada çalışıyorum. Ay'a roket yollanmasına bile yardım ettim. Ama artık yeni rotamız Mars. Dünyadan Mars'a gitmek yedi ay sürüyor. yedi aysa çok uzun bir süre. yedi ay boyunca yakıt, yiyecek ve hava yetmeyebilir. Bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Bir şekilde bu roketi hızlandırmamız lazım. Of of. Hala hiç güzel bir yakıt bulamadım. Sen de bana yardım eder misin? İkimiz beraber düşünelim. Hmm. Buldum. Neyi buldum? Hangi yakıt kullanacağımızı. Çöpten nükleer füzyon yoluyla büyük güç elde edip kalkış yakıtı olarak kullanabilir. Devam etmesi için plütonyum kullanabiliriz. Hmm, iyi bir fikir. Denemekten zarar gelmez bence. Prototip roketimiz üzerinde bu fikrimizi deneyebiliriz. Evet. Deneyelim. İyi bir fikir olur. Benim bu dağda ne işim var? Neden beni buraya koydunuz? Ne yapacağım? Ya evladım, kaç kere söyleyeceğiz? Bu roketi gözlemleyeceksin işte. Hangi roketi? Prototip roketimizi. Prototip. Tamam. Artık başlatma düğmesine basıyorum o zaman. üç, iki, bir, kalkış.
Roket nasıl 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 gidiyor roket? Roket yukarı doğru gidiyor. Hala yukarı doğru gidiyor. Sola döndü. Düşüyor. Bu roket neden düşebilir ki? Roketin tasarımında bir sorun olmadığını düşünüyorum. Neyse, bir kez daha gözden geçireyim. Roketin sol tarafında çöpler, sağ tarafında da plütonyum vardı. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Dengeyi eşitlememiz lazım. Çöpler ha- havaya doğru çıktıkça daha ağırlaşıyor. Belli bir yerden sonra plütonyumdan daha ağır oluyorlar. Bunu, bunu çözmek için de yukarı doğru çıkarken bir miktar çöp boşaltarak bu sorunu çözebiliriz diye düşünüyorum ben. İyi fikir. Hadi bunu da deneyelim. Prototip roketi yeniden tasarlayıp uygun hale getirdim. Artık havadayken sola doğru dönmeyecek. Bakalım doğru düşünüyormuş muyum? Üç, iki, bir, kalkış. İleri gidiyor, ileri gidiyor, ileri gidiyor. İleri. Hiç sola dönmedi galiba. Başardık. Başardık, oley oley. Başardık. Kesin şimdi uzay kurumundan bir iki ödül alırız. <laughs> Bir helikopter sesi miydi o? Biz uzay araştırma ekibinden geliyoruz. Buyurun içeri buyurun. Hayır, biz içeri girmeyelim. Sizin Mars'a gitmedeki çabalarınız ve başarılarınızdan dolayı size bir kupa vermek istiyoruz. Alın. Hindistan <laughs> kadar büyük bu kupayı alın. Çok yaşasın. Çok teşekkür ederim.